Gel. Gel.
Ne oldu, buldun mu?
Bak. Bu var. Bir de bu var. Seç birini.
Bak bu daha kaliteli ama.
Ha?
Bu daha kaliteli. Baksana. Şey, dokunmatik ekran. Tabii. Bu.
Emin misin?
Hı, bu.
Son kararın mı?
Evet, bu kaliteli gözüküyor.
İyi, tamam. Biz bunu alıyoruz.
Pisliksin.
Tamam, bunu alıyoruz. Tamam. Sıkıntı yok.
Yok, bunu alıyoruz biz. Bunu alıyoruz.
Ne?
Bunu.
Onu mu? Tamam. Sıkıntı yok. Doğrusu buydu zaten. <laughs> Bunu alıyoruz yani.
Hayır, biz bunu alıyoruz.
Hangisi?
Bunu alıyoruz.
Ya makineyi alacağız sen.
Hayır yok, bunu alacağız. Ben bunu istiyorum.
Makineyi alacağız kızım, makineyi.
Hayır, bunu alacağım.
<laughs> Sen de bunu alacaksın. Bu ne lan?
Hayır bu.
Makineyi bunu mu alıyorsun, bunu mu alıyorsun?
Hayır bu hangisine aitse bunu alıyoruz.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Gel buraya.